Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hürmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Allah'ım kolaylaştır ya Rabbi. Cümle zorlukları kaldır ya Rabbi. Hayırlarla tamamlamayı nasip et ya Rabbi. Hayırlara vesile et ya Rabbi. Burada her türlü hayırlı hizmet edebilmeyi vakfımıza, cemaatimize, cemiyetimize, ümmeti Muhammed'in faydasına hizmetler edebilmeyi nasip et ya Rabbi. Kolaylığını ver ya Rabbi. Cümle korktuklarımızdan emin eyle ya Rabbi. Cümle şerlerden, şerlilerden, kötülerden, kötülüklerden muhafaza eyle ya Rabbi. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar. İnne şâniyeke huvel ebter. Ya Rabbi sen buyuruyorsun ki kestiğiniz kurbanların eti, kanı bize ulaşmaz. Sadece bizim için önemli olan bizim rızamız üzere sizin uyguladığınız düşünceniz, takvanızdır. Biz de senin rızana uygun bunu, bu hayvanı kurban ediyoruz. Kabul et ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, burada kurulacak, kurmayı düşündüğümüz bu binayı ümmetin evlatları için, ümmetin çocukları için, Kur'an eğitimi için evet bir mesken eyle ya Rabbi. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Allah kabul etsin. Allah hepinizden razı olsun. İzmirliler, hayır sahipleri, hayırseverler, Allah cümle işlerinizi kolaylaştırsın inşallah. Hayırlara vesile etsin inşallah. İnşallah güzel bir hizmet alanı, bir başlangıçtır bu. Başlangıç olacak. Bunun gibi nice nice böyle binaları İzmir'e yapacağız inşallah.
Evet. Bunun birçok çok anlatılmayacak kadar önemi var. Memleketimizde evet her şeyden eksik olan Müslüman için Kur'an eğitimidir. İnşallah Kur'an eğitimlerini, Allah'a zikir eğitimlerini işte buralardan vereceğiz. Hocalarımız, yetkili kardeşlerimiz, evet buralardan gençlerimizi, çocuklarımızı yetiştirecekler, Kur'an öğretecekler inşallah. Bizler de vesile oluyoruz. Ne mutlu sizlere, bizlere. Hayra vesile oluyoruz. Hayırlı işlere vesile oluyoruz. Allah öyle buyuruyor Kur'an'da. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. وَلْتَكُنْ مِنْكُمْ اُمَّةٌ يَدْعُونَ اِلَى الْخَيْرِ. Mutlaka ümmetin içerisinde bir topluluk bulunsun diyor. Ne, niçin bulunsun? Emri bil maruf, nehy anil münker. Yani Allah'ın emirlerini yayan, kötülüklerinden uzak tutan bir topluluk bulunsun diyor. İşte burada, bu beldede de bu topluluk sizlersiniz, bizleriz inşallah. Allah'ın emirlerini yayacağız. Allah'ın nehilerinden ümmeti muhafaza etmeye çalışacağız. Buna vesile olacağız. İşte o hayırlı topluluk olacağız inşallah. Biz gerekeni yaptıkça şer alanı daralacak inşallah. Hayır alanları genişleyecek. Ümmetin rahat nefes alma alanları genişleyecek. Tekrar tekrar Rabbim hayırlı, uğurlu, mübarek etsin. Rıza lillahi Teala'l Fatiha. Evet, tutun bakalım şöyle. Hacı Ali nerede Hacı Ali?
Buradayım efendim.
Gel bakalım. Evet. Vakıftan gelen arkadaşlar gelin bakayım. Ömer Zeki Efendi, Bülent Efendi gelin bakalım. Evet. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellimu teslimen kesira. Ya Allah, Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Amin ya Rabbel Alemin.
Bırak abi. Evet, bunu da şimdi.